<laughs> Hayatımda ilk defa klasik müzik dinlemeye geldim.
Neredeyiz?
Klasik müziğe dair hiçbir şey bilmiyorum.
Peki spordan çıkıp klasik müzik.
Aynen, spordan çıkıp otobüsle klasik müzik dinlemeye geldim. Senin var mı klasik müziğe dair bir fikrin?
Ben arada böyle çok kendime kapanık olunca dinliyorum sporda.
Bir şey diyeceğim. Şimdi burada öksürmek falan yasak değil mi?
Evet kanka.
Telefonda sessiz al, sanki cumaya giriyoruz.
Evet, içeride görüşürüz o zaman.
Şuradan gireceğiz. Buradan değil.
Bir sorsak mı içeri danışma?
Kanka sorun. Ama biliyorum, sormaya gerek yok ki. <laughs> Kanka şuraya bak, çok tatlı değil mi?
Aşkım sana bir sürprizim var. Ne hayatım?
Bir de manitayla gelmek vardı ama.
Manitaları ektim, seninle geliyorum.
Kanka benim yok. Olsa da eksem yani. <laughs> Ama olsa da ekip senle gelirdim kardeşim.
Adamsın.
Eyvallah.
Giriyoruz. Girelim bakalım.
Yaklaştırma. Hayatımın en garip deneyimi ve şu an çok keyifli ilerliyor.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
Kanka kendimi köylü gibi hissediyorum ya.
Neden?
Klasik müzik dinler. Yani böyle sanki yanlış bir şey yapıyormuşum.
Gel gel alta ineceğiz.
Oradan inilmiyor ya. Ne bileyim böyle alkışlamayınca falan sanki ayıp bir şey yapıyormuşum gibi. Bir de tam ortaya oturmuşuz. Herkes bize bakıyor ama çok güzel ya.
O
Bir insanın ölmeden önce muhakkak gelmesi lazım buraya kesinlikle.
terapi gibi değil mi? 2 ayda bir kesin.
Kanka çok farklı bir şeymiş ya. Ben hiç böyle olacağını tahmin etmiyorum. Bir de yani bunun daha iyilerinin olduğunu düşünsene.
Yoktur kanka. Şu an tablo yok.
Vardır oğlum daha iyisi. Bir şey diyeceğim. Ne diyeceğimi unuttum ama. Kamera çok iyi kanka ya. Telefona bak. Sesimiz gidiyor mu acaba?
Gidiyor kanka. Efsane gidiyor.
Gidiyor değil mi? Adam 16 Pro Max aldı ya.
İzleriz.
Şu telefona bak. Oğlum ben bu kadar yakışıklı değilim. Telefon sayesinde güzel gözüküyor.
Yalan atıyor.
Şimdi ne oldu var ya? Biz ilk oturuma girdik. Bitti, mola verdik. Bir şeyler yemeye falan indik aşağı. Sonra bir döndük. İkinci oturuma yetişemedik 10 dakika. Biz de burada fotoğraf falan çekinelim.
Ve biz de aslında biraz iyi oldu.
Bir şey diyeyim mi? Bu arada girseydik eğer bu kadar güzel fotoğraflar çekinemezdik. İyi ki girmemişiz.
Doğru diyorsun.
Bunlar Ebru çalışması herhalde.
Bu şey değil mi? Bunu Polat'ın babası yaptı. Biliyor musun Polat'ın babası?
Lan sen kimi çiviliyorsun kulaklarımdan?
Alo.
Pezevenk. He?
Ağzını bozma ulan eşek.
Ben şimdi Cumhurbaşkanlığı
Ben sana demedim sana 2500 verdim ben sana.
Lan nereden verdin sen bana?
senfonisine geldim de klasik müzik.
Kim gelecek o zaman yapacağım?
Klasik müzik falan. Alo. Anne ben şimdi Cumhurbaşkanlığı senfonisine geldim de klasik müzik dinleyeceğim. İşte klasik müzik falan ya. Şey diyeceğim, Hera'yı bugün sen gezdirebilir misin? Ben geç gelirim çünkü. Geldiğimde de uyuyacağım. Duydun mu? 5 dakika alt aşağı parka çıkar tuvaletini yapsın yeter ya. Yarın ben onu gezdiririm zaten. Ben klasik müzik falan dinliyorum yani. <laughs> Tamam hadi görüşürüz abi. Köpek de aradan çıktı.
Hera konuşsaydı derdi ki babacım git derdi.
Evet bu arada Hera'nın dili olsa derdi ki böyle bir yeniliğe ihtiyacın var. Birazcık kültürlenmen gerekiyor. O yüzden ben Hera'nın içinden geçenleri anladığım için onun seslendirmesini yaptım sadece. Gelmeyen insanlara <clears throat> tavsiye ediyorum. Ölmeden önce bir deneyin.
Ve klasik müzik badim artık sensin.
Özellikle Ankara'da oturuyorsanız ne?
Klasik müzik badim sensin. <laughs> Ayda bir çağıracağım seni.
Ankara'da oturuyorsanız burayı zaten herkes biliyordur. Sıhhiye şurası bak. Burayı bilmeyen yoktur ya. Her neyse. Her cuma oluyormuş değil mi? Her cuma.
Evet.
Her cuma oluyormuş. O kemandan o sesleri nasıl çıkarıyor aklım almadı ya. Kafayı yedim ya. Bir şey diyeyim mi?
Ve o kadar konsantre, hani değişik oyun oynar gibi, anladın mı?
Evet.
Nasıl yapıyorlar onu?
Ya hissediyorlar. Hiç böyle beklemiyordum. Ya nasıl bekliyordum? Açıkçası bir şey de beklemiyordum. Ama bu kadar güzel olacağını da beklemiyordum ya.
Evet.
Resmen transa geçiyorsun.
Ben açıkçası
Ruhun yolculuk yapıyor orada oturup müzik dinlerken falan.
sıkılırız diye düşünmüş müydün? Çok az da olsa.
Bir tık böyle bir esnerim falan demiştim ama hiç.
Ama girince
Görüntüsü güzel kanka, açlıktan ölüyorum.
acıktın mı?
Çok iyi lan. Şundan yesene bir tane. Şu yaşıma kadar ki hayatımın en güzel gecesiydi. Çok eğlendim. Sen?
Vallahi ben de.
Aşırı güzeldi ya. Eğlenmek değil de böyle tuhaf hissettim. <laughs> Oğlum benim sağ profilim çok kötü ya.
<laughs> Ne oldu? Yo, çok iyiydi. Şurada yüzelim mi peki?
Hava soğuk.
Şu an yüzsek orada 1 milyon izlenme kanka.
Kanka istiyorsa 1 milyar izlersin. Ben oraya adım atmam ama.
<laughs> Milyar izlense atarsın var.
Yok kanka imkansız.
1 milyarla.
Vallahi atmam. Çok da umurumda oğlum. Bu soğukta peki senin montla bir anda bütün kombinin değişmesi.
Evet, düşüncelerini aldık.
Öyle. Videonun başlığını ne yapacağız şimdi? Yarrağı yedik.